Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Vahap Taştan. Bugün piyasalardaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Şöyle bir günün özetini yapalım aslında. Dün neler oldu? Dün ABD'de sanayi üretimi zayıf geldi ki aynı zamanda akşam saatlerinde de Fed'den 5 kitap geldi. 5 kitapta neler var? Aslında eyaletlerdeki Fed başkanları kendi bölgeleriyle ilgili bir takım ekonomik yorumlarda bulunuyorlar ve ekonomik gidişatı aynı zamanda değerlendirilmiş oluyorlar ve bu topluluğu bir şekilde Fed'in yayımladığı 5 kitapta yer alıyor. Oradan da aslında bir takım olumsuz sinyaller geldi. Dün ayrıca sanayi üretiminin de beklenenden daha fazla zayıflaması aylık bazda dolardaki şu son bir haftalık ateşi biraz daha söndürmüş gibi duruyor. Yani şu rally'yi biraz daha azaltmış gibi olduk. Dolar TL'ye şöyle baktığımızda dün 2.73'leri test ettik. Şu an baktığımızda biraz daha geri çekilme var. Endeks biraz toparlamaya çalışıyor kendini. Sabah saatlerinde bir ara 600 ve 700 puan arasında bir hareket gördük yukarı yönlü. Şu anda da ılımlı bir seyrini sürdürüyor diyebiliriz. Dolar TL'de baktığımızda 2.70'lerde bir fiyatlama var. Aşağıda 2.68 ve 2.66'lar mutlaka takip edilmesi gereken destekler. Oralarda biraz satışların yorulduğunu görüyoruz. Yukarıda hala 2.73 rekor seviyemiz direnç olarak takip edilebilir. Tabii volatilite aynı zamanda sadece dolar TL'de değil, euro dolar ve altında da hareketlerin biraz daha volatil olduğunu görüyoruz. Özellikle altında tekrardan 1200 üzeri fiyatlamalar gördük. Yukarıda 1209 bölgesi takip edeceğimiz ana direnç. 1208-1210 bölgesini aslında o 20 piplik bölgeyi direkt direnç bölgesi olarak takip edebiliriz. Aşağıda da 1199'un altına inmekte zorlanan bir altın görüyoruz. O yüzden 1200 üzerindeki tutunmada altın fiyatları açısından son derece önemli. ABD'de yarın enflasyon verisi açıklanacak. Üfe verisi fena gelmedi. Bu ay, yani geçtiğimiz ay daha doğrusu, petrol fiyatlarına hafif bir toparlanma vardı. Belki bunun enflasyona bir miktar olumlu katkısını görebiliriz. Ama enflasyonda özellikle çekirdek veriyi de Fed'in takip ettiğini bu noktada söylemek lazım. Hem de önümüzdeki Fed toplantısında enflasyon bu noktada çok konuşulacak. Çünkü zayıf gelen tarım dışı biraz mevsimsel olarak yorumladılar. Yani bir sonraki tarım dışı da telafi edilebilir şeklinde görülüyor. O yüzden enflasyon hala Fed'in faiz artırımında en önemli göstergelerden biri olarak durmaya devam edecek. Dün ayrıca petrolde çok önemli bir hareket oldu. Neden? Çünkü önemli takip ettiğimiz 54.10-54.20 direncini kırdık. Nasıl kırdık diye baktığımızda son 2 haftadır Hatırlarsak ABD üretimine yönelik bir takım endişeler mevcuttu. En son petrol sondaj kule sayısı düşüş göstermişti ki haftalık bazda geçen cuma açıklanan verilere göre 42 adetlik bir düşüş var. Sondaj kule sayısındaki düşüş devam ediyor. Bu da ABD üretimini aslında zayıflatabilir endişesi mevcut. Dün gelen verilerde de şunu gördük. ABD üretiminde bir düşüş var. Çok cüzi bir miktarda düşüş olsa da neredeyse son bir ayın en düşük üretimi gerçekleşiyor ABD'de. 9.4 milyon varil çevresinde ama yine de 9.4 milyon varilin çok az altında. Petroldeki bu hareketle beraber, daha doğrusu bu açıklanan veriyle beraber 54.20'nin üzerine çıktık. 56'ların üzerine gören petrol gördük ki bu 56 seviyeleri aslında tehlikeli seviyeler. Yani petrolde yeni ivme kazandırabilecek seviyeler. Petrolde 54.20 üzerindeki tutunmaları takip edeceğiz. ABD üretiminin düşmeye devam etmesi petrolde aslında yeni bir ivme yaratmakla beraber aslında şu kısa vadeli trend, yani 42'den başlayan kısa vadeli trendin de artık orta vadeye taşınmasını da sağlayabilir diyebiliriz. İran tarafına da baktığımızda şu an herhangi bir açıklama yok ama son gelen açıklamalar Haziran'da yapılabilecek olası anlaşmanın pamuk ipliğinde sarılı olduğunu bize gösteriyor. Orayı da takip etmemiz mutlaka gerekecek. Gelişmeleri İntegral Forextv'den takip edebilirsiniz.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.